Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz çok güzel böyle bir poğaça yapacağız. Sahurda yemek için. Şöyle üç su bardağı ılık süt, klasik bardak, bir su bardağı o da ılık su, bir buçuk su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın akı, bir paket toz maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı dolusu labne peynir. Bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Alabildiği kadar un. Evet, elenmiş unumuzu ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur olacak. Evet, güzel bir şekilde hamurumuzu elimizle yoğuruyoruz. Un miktarını veremem çünkü yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bazen değişebiliyor. Unun kalitesine göre değişebiliyor. Alabildiği kadar un, onu böyle hamurunuz yumuşak bir kıvam olacak. Yani kulak memesinden daha yumuşak bir hamur olacak. Bu şekilde yoğuruyoruz. Güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Görüyorsunuz böyle kulak memesinden daha yumuşak bir hamur. Bunu böyle sıcak bir yerde mayalandıracağız, yani üstünü örterek. Evet, bu şekilde hamurum mayalandı. Şöyle. Benim leğen bayağı büyük olduğu için güzel yani mayalandı hamurum. Şimdi bunu güzel bir şekilde yuvarlayacağım. Evet, bu şekilde hamurumuz mis gibi oldu. Şöyle küçük bezeler yapıyoruz. Yani böyle çok aşırı büyük değil. Şu küçük mandalinadan, küçük mandalina kadar, yani böyle en küçükleri olur ya. Bu şekilde tepsimizin içerisine sıralıyoruz. Hem güzel hem basit, yani uğraştırmıyor.
Şöyle küçük küçük yapıyoruz, yani mandalinanın en küçükleri olur ya, o şekilde. Evet, bir şekilde bütün poğaçalarımı yuvarladım. Dolu dolu böyle bir tepsi çıktı. Gerçekten çok güzel bir poğaça tarifidir. Bir de pratik. Şöyle örtü üzerine örtüyoruz. Bir on dakika böyle mayalandırmaya bırakıyoruz. Tabii ki tezgahta değil, çünkü tezgah soğuk olduğu için mayalanma geç olur. Biraz da tepsi mayası yapıp sonra fırına süreceğiz. Evet, bu şekilde poğaçalarımız mayalandı. Burada iki adet yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı dolusu labne peynir. Böyle bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde çırpıyoruz. Şöyle yumurta sarılarını poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Şöyle hepsini yumurta sarısı süreceğiz. Evet, yumurta sarılarını güzel bir şekilde sürdük. Üzerine şöyle susam bırakıyoruz. Beyaz susam. İster az ister çok kullanabilirsiniz. Yani susamı seviyorsanız bolca dökebilirsiniz. Hepsini böyle susamlarını döktükten sonra önceden ısıtılmış fırınımızda pişiriyoruz. Evet, susamını döktük. Fırına gitsin artık. Evet, poğaçalarımız pişti. yüz seksen derecede ben pişirdim. Fırınların ısı derecesi değişebiliyor. Ona göre hani siz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde poğaçalarım çok güzel oldu. Servise geçiyoruz. Evet, poğaçalarımız bu şekilde. Aynen dediğim gibi gerçekten çok güzel olmuşlar. Bu şekilde daha sıcak olduğu için şöyle.
İsterseniz içerisine labne sürün, isterseniz peynir, zeytin koyun, isterseniz balla yiyin. Gerçekten çok güzel bir tarif. Hem de tepsim böyle dolu dolu çıktı. Bildirimleri açıp kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun hepiniz.